Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Anadolu Grubu Holding şirketimiz ile birlikte devam edelim. Aghol tarafında ise birlikte trend noktasına kadar şirketin geri çekildiğini, her fırsatta şirketin evet ucuz olduğunu, riskleri de bir o kadar fazla var. Evet şüphesiz ama genel itibariyle baktığınız zaman e, bu riskleri göz önüne alanlar için de şirketin ucuz olduğunu ifade hep beraber ettiğimizi, şirketin temelinde iyi olduğunu ama yani geçmiş temelinde kö-, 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 iştirakleri anlamında daha doğrusu öyle söyleyeyim ya da iyi olduğunu, şu anda mali tablonun iyi olmadığını ama toparlandığı anda güçleneceğini ve tekrar kaldığı yerden devam edeceğini hep beraber ifade etmiştik. Zaten düşüşler yaşanmış. Bu negatif bilançolar ve belli başlı yaşanan iştiraklerin üzerindeki negatif etki yüzünden ciddi geri çekilmeler ortaya çıkmıştı. Yani Aghol olmaz bir şirket değildi, olurdu. Sadece biraz daha riskleri fazlaydı ama her türlü olurdu. Ne demiştik hep beraber? Portföyünüze isterseniz bulundurabilirsiniz ya da istiyorsanız Koç, Sabancı, Aghol üçlü de yapabilirsiniz. Yani illa tek şirket almanız gerekmiyor. Paranızı ikiye bölebilir, iki holdinge yatırabilirsiniz diye ifade etmiştik. Yani size kalmış durumlar. Ben risk alırım ya da çok fazla risk almam diyenlere göre tercih kalacaktı. bir geldi, iki geldi, üç geldi, dört geldi diye anlattığımız bu beş geldi trend değişen hep dönüş gördük biz Aghol'de. Hep burası toparlanma noktasıydı farkındaysanız. O yüzden hala bu noktayı izlemeye devam ediyoruz. Yani hala çok mükemmel bir değişim yok tabii Aghol'de. Hala tepki yapma çabasında ama böyle ciddi negatif bir şey de yok. Anlatmıştım sizlere, yani bu şirketin önümüzdeki dönemde teknik bandında biliyorsunuz konusu trendlerin altına inmemek olacak. iki yüz yetmiş üç, iki yüz doksan üç şu anda güncel fiyatlamalarımız. Ona buraya not alıyorum. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığımız müddetçe tahtamızın önü yönü teknik manada yukarı açıktır ve Aghol tarafında her zaman yine toparlanma yönelik eğilimler beklenir tepki. Tepkiden sonra toparlanma, toparlanma sonrasında hedefler, hedefler sonrasında eski fiyatlar dönüş gibi konular konuşulabilir diye anlatmıştık. Şu anda yapılmaya çalışılan şey bir, ben trende geldim düzeltmemi yaptım.
Çöktüm. Şimdi bunu toparlama çabasındayım. R S I güçleniyor. elli referansının üstüne attı. Ben bir güçlenme çabasındayım diyor şirket bizlere. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının üstüne atarak tepkiye döneceğini gösteriyor. iki yüz yetmişin altına inmeyen, iki yüz doksan üç üstü fiyatlayan kalan bir Aghol. Gördüğünüz müddetçe de tepki beklemeye devam. Tepki fiyatlarımız ne peki? Tabii ki de düşen trend direnci. Şurası. Bu bandı hep beraber düşen trend direnci olarak takip ediyoruz. Bu noktanın birlikte bize kırılımına ihtiyacımız var. Şöyle kırmızıyla göstereyim. E, Aghol geldi, vurdu, kıramadı, geri çekildi. Çöktü, geldi, vurdu, kıramadı, geri çekildi. Tekrar denedi, kıramadı, çöktü ve şimdi tekrar dönüyor. Mantık belli. Bu noktayı aşmakla mücadele edecek. Eğer Mart ayının sonuna kadar üç yüz elli üstü kapanışlar yapmayı başarırsak ilk sinyali alacağız ve şirkette üç yüz seksenlere kadar performans bekleyeceğiz. üç yüz sekseni aştık mı da yürümeye başlar şirket diyeceğiz. Olayımız bu. Çöküşün durması, tepkiyle değişimin başlaması ve pozitife dönmesi için üç kriter. Olay bu. Şu anda çöküş durdu. Değişim başlatma çabası için üç yüz elliye gidiyor, yokluyor bakalım aşabilecek mi? Hep beraber buradan gelen düşen bandı arıyor ve takip ediyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.